Merhabalar, ben Yavuz Bolat. Yeni bölüme hoş geldiniz. Şu anda Karaöz'den, Karaöz karşıda kaldı. Kumluca'ya doğru gidiyorum ve karşımda böyle bir manzara var. Burası kilometrelerce süren Kumluca'ya kadar uzanan muhteşem bir plaj. Karşıda Papazın Koyu, Korsan Koyu ve Gelidonya Feneri. Gelidonya Feneri'nin karşısındaki adalar kaldı. Burada doğa muhteşem. Kumluca'ya doğru yola devam ediyorum. Bakalım gelecek durak neresi olacak? Kumluca ilçe merkezine çok yaklaştım. İlçe merkezine geçen turda girmemiştim. Bu tur girmek istedim çünkü bisiklette bazı eksiklikler var bagajla ilgili. Bagaj ipi veya yeni bir bagaj seti alabilirim. Kumluca merkezde biraz dinlenip çünkü hava çok sıcak. Yeni kamp yeri ve rota belirlemem lazım. Ondan sonra yola tekrar devam edeceğiz. Yalnız ilçe merkezi Türkiye standartları için fazla düzenli değil mi? Buldum.
Abi ya.
Bagaj ipini aldım. Bir de eldiven aldım buradan. Eldiven lazım. Hamit abi sağ olsun güzel de bir indirim yaptı. Çok teşekkür ediyorum abi.
Bir şey değil.
Bundan sonra eldivenle devam edeceğiz. Eldiven lazım. Polis, Limyra farklı yerler mi abi?
Farklı.
İkisi farklı. Ha. Ben Limra'ya gideceğim şimdi.
Radyo Polis'e.
Radyopolis'e gideceğim.
Evet.
Limra nerede? Finike'den sonra.
Finike yolu üzerinde.
Finike'den önce mi sonra mı?
Önce.
Önce.
Tarif edeceğim size.
O Limra daha mantıklı abi o zaman.
Evet, bence de.
Biz buradayız. Finike, Limra.
Şifreniz?
Oo, onu da söyledik. <laughs> Burayı kes. Kurgucu.
Yok.
<laughs> Burayı Google'dan buldum abi.
Doğrudur.
Çok teşekkür ederim. Vallahi güzel oldu. Eldivende elim acıyordu. İyi oldu.
Evet. Şimdi sahil yoluna girmeden şu ara yoldan da ulaşabilirsin oraya. Daha kestirme olur sana.
Süper olur abi. Arayoldan Limra'ya.
Acılar tarafından devam eder. Evet.
Sahilden yani.
Sahilden değil.
Değil.
Değil, diğer taraftan.
Diğer taraftan.
Buradan doğru.
Evet. Buradan direkt gidiyorsun. Işıklar geçiyorsun. Direkt gidiyorsun. Limra'ya varıyorsun. Limra'dan sonra Finike'ye dönüş yapabilirsin.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun abi her şey için. Eyvallah. Burada Kumluca'da bir şeyler yiyip Limyra Antik Kenti'ne doğru gitmeye karar verdim. Hamit abi de zaten orayı tavsiye etti. Bir sürü başka insan da orayı tavsiye etti. Şu anda Kumluca Belediyesi'nin önündeyim. İleride bir pideci tavsiye etti. Burada zabıta müdürü. Oraya gideceğim. Çarşı pideye geldim. Buradan hedefim Limyra Antik Kenti. Buradan bu güzergahta tur yapanlar burayı tercih edebilir mi, edemez mi? Bakalım, bakacağız. Pide nasıl? Hemen hızlıca bakalım bakalım nasılmış.
Çok iyi. Çok iyi. Kesinlikle tavsiye ederim.
Çay gönderiyorum abi.
Karaöz'den itibaren çokça tavsiye edilen bir antik kent oldu bana. Limyra Antik Kenti. Oraya çok yaklaştım şu anda. Bunlar da hemen girişte çok şaşırttılar beni. Limyra Antik Kenti'nden önceki kaya mezarları. Şehrin dış tarafına yapılmış bunlar. Daha antik kente yolumuz var. Limyra Antik Kenti'ne Kumluca tarafından geldim. Limyra Finike ilçe sınırları içerisinde. Burası da Limyra'yı görür görmez karşınıza çıkan ilk manzara. Karşımıza çıkan bu ilk yer antik tiyatroymuş. Ama yolun hemen kenarında durmak için, seyretmek için yer bile yok. İçeriden giriş var. Bu yol buraya hiç olmamış. Antik kentin tam ortasından geçiyor. Güç de olsa Limyra'nın girişine ulaştım. Bisikleti bıraktım. Şimdi müze kartımızı okuttuktan sonra Limyra Antik Kenti'ne giriş yapıyoruz. Buraya müze kartla giriş yapabilirsiniz.
Güzel, önemli bir Likya şehri burası. Şehre biraz yaklaşayım. Burayla ilgili edindiğim bilgileri sizlerle paylaşacağım. Limyra ismi eski bir dilden geliyor. Bu eski dilin ismi Sümerce. Burası orijinal olarak bir Likya şehri. Sonra Helenistik dönemi var. Daha sonra da erken Roma dönemi var buranın. Bu üç dönemde yaşamış. Buranın da oy hakkı 2'ymiş. Olimpos'un oy hakkı 3'tü. Yani Olimpos Limyra'dan büyüktür anlamı çıkar buradan. Girişte gösterdiğim mezarlar gibi 4 çeşit kaya mezarları var şehrin çevresinde. Antik şehrin içinde ise bu yapıları yapan kraliyet ailesine ait mezarlar varmış. Roma İmparatoru Augustus'un veliaht ilan ettiği, yani imparator adayı ilan ettiği Gaius Caesar da burada defnedilmiş. İçeride bakalım bulabilecek miyiz? Bu duvarlar bir zamanlar 30 metre yüksekliğindeymiş. Kabartmalar da varmış üstünde ama bu tarafta yok. Bakacağız arka taraftan görünüyor mu? 197 ve 300 yıllar arasında burada Makedonya, Mısır Hanedanlığı da hüküm sürmüş. Evet, bu duvar. Yaklaşık 30 metre varmış bir dönem. Burada sulara girmek yasaktır diyor ama girmeyen de yok. Kabartmalar olduğundan bahsediyordu. Evet, az önceki antik kent karşıda. Kabartmalar bakalım nerede? Kabartma görünmüyor. Burada bir dönem at adamlar ve Yunan askerleri arasındaki savaşı simgeleyen kabartmalar varmış. Ve bir dönem Mısır, Makedonya hanedanını simgeleyen yılan kabartmaları varmış. Yılan tabi Mısır kültüründe şifayı ve kraliyeti temsil ediyor. Antik kentler genelde toprak altında kalır fakat burası sonradan oluşan nehrin suları altında kalmış bir antik kent. Buradaki tatlı su kaynakları antik kentin merkezindeki caddelerden geçiyor. Burası ana cadde. Tamamen sular altında. Caddenin içindeki taşları görebilirsiniz. Karşıdaki yapı da kilise. Kilise de tamamen sular altında kalmış.
Buradaki en önemli yapılar günümüze ulaşan bunlar. Özellikle cadde çok etkileyici duruyor. Taşlar tamamen aynı. Yerlerinden hiç oynamamış. Kilisenin ise büyük kısmı yıkılmış. Temelleri ise suların altında kalmış. Karşıdaki yapı kilise, burası çoğu Likya şehrinde olduğu gibi piskoposluk merkezi. Şehrin ana caddeleri, piskoposluk merkezi ve tiyatrosu hemen bu bölgede. Antik tiyatro orada, piskoposluk binası burada, ana caddede yine anlattığım gibi burası. Son olarak bir antik Roma hamamından bahsediliyordu. Orayı da çekip yola devam etmeye çalışacağım. Bu yapı kayaların etrafına, kaya mezarlarının daha doğrusu etrafına yerleştirilen ağaçların birbirine geçirilerek çivi ya da herhangi başka bir yapıştırıcı kullanılmadan yapılmış deneysel bir çalışma. Cümle efsane oldu. İnşallah düzgündür ha. Tekrar kuramam bu cümleyi. Böyle bir deneysel çalışma yapılmış. Deneysel arkeoloji deniyormuş buna da. Kaya mezarlarının çevresinde bu şekilde ahşap yapılar olduğu düşünülüyor. Burada herhangi bir tabela göremedim fakat düşüncem şu, burası ana bir meydan. Piskoposluk binası ve ana caddenin hemen yanında. Şehrin tam ortasında denilebilir. Şu çevresinde gördüğümüz yapılarsa şehrin surları. Ayakta kalan burası var. Sol tarafa doğru devam ediyor bu surlar ve arkada kalan sur kalıntıları da mevcut. Sağ taraftaki kalıntılarsa ileride görebilirsiniz. Dolaşmadığım sadece sol ilerideki bölge kaldı. Oraya da bakacağım. Bakalım hamam kalıntısı, Roma hamamı kalıntısı ve Sezar'ın mezarı orada mı? İkisini de görmedim. İkisininle ilgili de tabela bulamadım. Hemen hemen her yerini gezdim. Şehrin batı tarafında yapılan çalışmalar da bunlar. Bakalım bunlar neymiş? Roma İmparatoru Augustus'un torunu ve tahtının veliahtı Sezar'ın bir sefer dönüşünde Limyra'da öldüğü ve adına bu anıtsal mezar yapıldığı söyleniyor. Fakat defineciler bu rivayete inanmamış olacaklar ki her tarafını patlatmışlar. Sezar'ın burada öldüğü fakat cesedinin Roma'ya götürülüp orada defnedildiği söyleniyor. Adına da buradaki bu anıtsal yapı yapılmış ve Limyra şehrinin en sağlam duran yapısı olarak günümüze kadar ulaşmış, ne kadar patlatılsa da. Hamama rastlayamadım fakat burada yapılan başka çalışmaları görmüş olduk. Burada da değişik yapılar var. Ana caddeye benzemiyor. Ana caddenin devamı sandım ilk başta ama öyle değil. Başka yapılar var burada.
önemli büyük yapılar olduğu söylenebilir. Belki bir miktar yerin altında kalmıştır ama çalışmalar burada da zaten yeni başlamış gibi duruyor. Akşam tenhalaştıktan sonra burası başka güzel. Sırf bunun için kayaların üstüne çıktım. Bu seferlik şort almadım yanıma. Şort bana şu an çok vakit kaybettireceği için artık bir dahaki sefere bırakıyorum. Bir dahaki turda buraya şortla gelip girilebilir. Tüm insanlar gibi. Gerçekten su çok berrak ve çok soğuk. Elimi soktum. Müthiş. Kaya, taş ve su kombinasyonu gerçekten muhteşem. Bunu bir yere not edelim. Lazım olur bir gün bir yerde. Evet, düşmeden geçebilecek miyiz bakalım. Hoppa. Evet, geldik. Şuradan geçiş yok galiba. Evet, gerçekten berraklık muhteşem. Limyra, Finike ve Kumluca arasında sular altında kalmış bir antik kent. Yolunuz bu taraflara gezmeye, tura düşerse mutlaka uğrayın. Gerçekten farklı bir antik kent diyebiliriz. Bugün beni bayağı sıcakta terletti. 15 Eylül geleceğiniz tarihi de ona göre seçin derim ben. Gelince gerçi suya giriyor insanlar. Suya girmek yasak dense de her ne kadar suya girerek de serinleyebilirsiniz. İşte bu alın teri. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.